Oğlum orada
Suyu niye içiriz ya?
Ben suyumu içtim.
Elinden de tut çık on bir beyaz dedi.
Evet.
İsa Demir.
İsa Demir de burada.
İsa gel. Gel bakalım.
Ahmet Erdem Kızılkaya.
Enes, İsa'yı takip et, tamam mı? Enes abinin yanında.
Enes, Enes. Enes.
Bir şey olmuyor.
Aha, Enes abi geldi bak yanına. Enes abiyi takip et.
Asla yukarı asla.
Bengisu.
Demirlerde tutmadın mı?
Çok güzeldi. Böyle sinema göremezsin.
Bir tane, he, bir tane de kardeşine vereyim.
Siz girdiniz mi kızlar içeri?
Bu da geç kaldı.
Neydi isimler?
Yağmur geç kaldı.
Tamam, şimdi de siz gireceksiniz. Tamam.
Yağmur geç
Tamam, onu da yazarım.
Hilal İkranur Avşar, Kerem Karadere, Kübra Karadere, Belinay Kılınç, Zeynep Naz Tüzün, Umut Katırcı.
Nerede? Abi seninki. Hadi.
Hadi mısırını al Enes, al mısırını gelin bakalım. Gel gel gel, hep beraber de bir resim çekelim. Hadi gel.
Evet. Çukurdere Mahalle Muhtarı Mehmet Fatih Gönültaş ben. Ee, altı Şubat'ta büyük bir deprem geçirdik. Bu depremden sonra tabii etkilenen çocuklarımızı hiçbir zaman unutmadık. Bu dördüncü çocuk şenliğimiz. Bugün de üç yüz çocuğumuza on D sinema keyfi yaşatıyoruz. Ee, seanslar halinde, onar kişilik seanslar halinde akşama kadar sürecek olan bir program. Ee, bu program biz sıfır muhtarlıkların biliyorsunuz sıfır bütçesi var ama biz e, sponsorlarımız katkısıyla böyle bir etkinlik, bu etkinlikleri yapıyoruz. Daha güzel etkinlikleri de yapıyoruz. Bundan önce yirmi üç Nisan'da, bayramda, yazın dondurma şenliği olarak bu dördüncü programımız. İnşallah devamı da gelecektir. Bize destek veren tüm sponsorlarıma ayrıyeten canı gönülden teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın her zaman yanındayız. Çocuklarımız bu süreci atlatmak için destek olmalıyız. Ee, keşke diğer kurumlarımız da, belediyelerimiz bu böyle etkinlikleri daha et, çoğunlukla yapsa her mahallede, konteyner kentlerde daha da güzel olacağını düşünüyorum. Ee, emeği geçen herkesten Allah razı olsun, arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma, herkese de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
El sallayalım.
Evet,
<laughs>